Evet, Tarsus Gençler Birliği Adana Akdeniz Gençlik Kadınlar üçüncü Lig mücadelesi ilk yarısı oynanıyor. Golsüz eşitlik devam ediyor maçta. Offside'den Doğan direkt atış kullanıldı. Şenay, Eda, Melike. Tekrar Şenay'dan iyi bir vuruş geldi. Kaleci yüzüne de çarptı top. Korner oldu. Mükemmel bir şut çıkardı orada. on beş numaralı Şenay.
beş metre offside.
İrem Naz koşuyor topu. İrem Naz. İrem Naz aşıttırdı topu. Kale direkt. Çizgide kurtarmayı başardı kaleci topu. İrem Naz. Hümeyra kullanıyor taç atışını. İrem Naz'a doğru. İrem Naz çevirdi topu. Şimdi bir şut kaleye. Penaltı, penaltı gösterdi hakem, handball. Bir an avantaja bırakmıştı. Penaltıyı çaldı ilk yarının son dakikalarında. Derya işareti aldı ama bu kez out'a vurdu topu. Geçen haftaki vuruşun aynısını yapmak istedi ama çok topun çok altına girdi ve out oldu. Evet, ilk Hümeyra tekrar İrem Naz'ın önüne atmak istedi. İrem Naz içeri doğru gönderdi. Şimdi gol pozisyonu, vuruş çok zayıf. Maçın ikinci yarısı başladı. Evet, maçın ilk yarısı golsüz sona ermişti. Tarsus Gençler Birliği Adana Akdeniz Demirspor Bayanlar üçüncü Lig karşılaşması ilk yarıda bir penaltı vuruşundan yararlanamadı. Gençler Birliği gol pozisyonu, vuruş. Eladan döndü top. Sudenaz, Havvanur iyi bir top gönderdi. İrem Naz gitti o boşluğa. İrem Naz. İrem Naz Gözde bırakmadı onu. Gözde İrem Naz mücadelesi. İrem Naz aldı topu, ortasını yaptı, gol pozisyonu. on beş numaralı Melike dokunamadı topa, out oldu.
Hümeyra'nın pası güzel. İrem Naz. İrem Naz kaleci çıktı. İrem Naz. Şimdi içeri doğru gönderdi. Penaltı. Evet, gözlerin elinden döndü top. Penaltıyı gösterdi hakem. Şöyle biraz açık pozisyondaydı. Bakalım Şimal bunu gole çevirebilecek mi? Kalede Sude Eker dikkatli bir şekilde takip ediyor. Şimal geldi. Vuruşunu yaptı. Gol oldu Sude. Çıkaramadı bu topu. Hümeyra kullanıyor. Atışını müzik eşliğinde devam ediyor maç. Erik dalı gevrektir. Evet, Hümeyra. Hümeyra ortasını yaptı. Şimdi Şimal girdi araya. Şimal fazla girdi. Topun altına out oldu.
Osman, biz de böyle yapak mı?
Tabanlardan Hümeyra. İki numaralı oyuncu. İyi bir vuruş çıkarttı. İki numaralı Gizem. Sude çok güzel kurtardı bu topu. Sude Eker yaptı degajını. Bu karşılaşma sona erdi. Tarsus Gençler Birliği rakibi Adana Akdeniz Demirspor'u Şimal'in penaltıdan attığı golle bir sıfır yendi.